Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen haritayı açalım ve yeni görevimizi sizlere göstereyim arkadaşlar, hangi görev alacağımı. En son kaldığımız yerdeyiz yine. Şu noktaya gitmemiz gerekiyor. Çok yakın zaten. Haritadan bakacak olursak Türkçe yama olduğu için gerçek yazıyor. Artık adamın adı mıdır bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Evet, tam şu bölgede. Bizim asıl şehrimiz burası ama şu an buralarda görev icra ediyoruz. Hemen motora biniyoruz ve harita üzerindeki işarete doğru gidiyoruz. Görevimizi başlatacağız. Evet, demek ki motordan aşağı inmek lazım görev almak için.
I got a jet.
Yine polisler. Nereye gitsem bu adamlar çıkıyor altından ya.
Fucked up. Yo, Carl, pay the man.
Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking me, huh? What are you, dude?
Evet arkadaşlar, polis topu bize attı gitti.
FBI? DEA?
Bizim bu adama yardım etmemiz gerekiyor.
Nah, I'm more like a private investigator.
Yani yapmamız gereken bu.
Friend, you give off a positive energy.
Görevimiz bu. Bu adama yardım edeceğiz.
How about some Vietnamese opium?
Şimdi bakalım bizden ne isteyecek.
Nah, I don't get down with that.
But how do I know I can trust you then?
What, I'm working for you now?
I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl.
The fuck that mean? Later, freak.
Şimdi altta da yazıyor arkadaşlar, kombine toplayıcının bulunduğu farma git diyor. Bu adam, öncelikle bakalım haritadan. Nereye gitmemiz gerekiyor? Evet, şurası. Şuradaki yoldan gidip buradan geçiş yapabiliriz. Motorla rahat bir şekilde gideriz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu adam anladığım kadarıyla çiftçi ve bir arazisi var. Fakat bu adamın arazisini işlemesi çok zor. Yani elinde alet edevat yok, makinesi yok, öyle söyleyeyim. Ve diğer köydeki insanlar da bu adama saygı göstermiyorlarmış. Yani bu adamın işlerini yapmıyorlar. Biz de bu adama yardım edeceğiz. Harita üzerindeki sarı noktaya doğru gidiyoruz.
Bir bakalım haritadan tekrar. Evet, şurada. Tamam, yoldan gitmeye gerek yok. Şuradan gidip kenardan çıkış yapabiliriz. Evet arkadaşlar, kırmızı nokta yolun sağ tarafında gözüktü. Hemen üzerine gidiyoruz. Ve bir ara sahne geliyor. Kombine toplayıcı çiftliğin arkasındaki çayırlarda bulunuyor demiş. Bu bildiğin biçer döver ya. Evet, adamın buna ihtiyacı var. Zaten böyle bir alet, makine yani herkeste olamaz. Gerçek hayatta da öyledir. Anca bir köyde bir tane ya da 3-4 köyde bir bölgede bir tane olur. O da herkesin tarlasını sırayla biçer. Bu adamınkini de biçmiyorlar demek ki. Bana saygı göstermiyorlar dediği bu olsa gerek. Şimdi hızlı bir şekilde içeri doğru giriyoruz arkadaşlar. Altta da yazdı okuduysanız.
Who is this guy?
Buradaki insanlar gelenlere pek iyi davranmıyormuş.
Don't know, but it looks kind of shit. Roll 'em in some pig shit.
Yani herkesin eli silahlı anlayacağınız. Bakın traktörü üzerimize falan sürüyorlar. Ne yapacağız? Motordan aşağı ineceğiz. Burada kim varsa hepsini temizleyip tarlada işlemekte olan biçer döveri alacağız ve bu adamın çiftliğine, garajına, hangarına götüreceğiz. Evet. Herkes sırayla geliyor zaten. Bu arkadaşların hepsi çiftçi. Bak beni çiğnemeye çalışıyor. Ezecek geçecek. Aklınca.
Hey, partner, look out!
Yani görünürde çiftçi ama eli bayağı silahlı hepsinin yani.
I'm gonna enjoy.
You lost.
Silah var, kürek var. Eline bir şey kapan gelmiş. Şunları da alalım. Öncelikle etrafı iyice bir dolaşıyoruz arkadaşlar. Kim var kim yok hepsini haklıyoruz. Harita üzerinde mavi bir işaret var zaten. Bu da biçer döveri temsil ediyor. Yani kombine toplama makinesi diye çevirmişler ama bu bizim bildiğimiz biçer döver. Buğday, arpa vesaire böyle şeyleri, sapını samanını işte ayırıyor. Evet, şurada iki arkadaş daha var. Şunu bir haklayalım önce. Ne oldu ya, herif sonradan düştü. Şunları da haklıyoruz.
You enjoying yourself?
Tamamdır. Şimdi kimse yok sanıyorum ki başka. Biçer dövere doğru gidiyoruz.
Arkadan da saman atıyor gördüğünüz gibi. Adamlar bayağı yapmışlar yani. Şunu durdurmamız lazım.
He's a combine rustler. That son bitch stealing bitch.
Fazla konuşma. Hadi bakalım. F tuşuna basıyoruz ve biniyoruz. Harita üzerinde sarı bir nokta belirdi arkadaşlar. Bu noktaya bu biçer döveri götüreceğiz. Ama tabii ki de karşımıza çiftçiler çıkmaya devam edecektir. Bunların üzerinden geçerek bu arkadaşları da biçebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadan saman yerine bayağı kırmızı et çıkıyor. Bunun başka bir türlüsü yok zaten arkadaşlar. Yani altınızda biçer döver var. Adamların üzerine sürüyorsunuz ve hepsini haklamış oluyorsunuz. İnip çatışmaya çalışmayın yani. Önemli olan size ateş etmemeleri. Yani buna izin vermeyin. Yoksa biçer döver patlayabilir. Bu sefer de görev iptal olur. Tekrar baştan başlarsınız. Evet, bu kamyonetin üzerinde mecburen aşağı ineceğim. Silahla bunu haklamam gerekiyor çünkü. Başka türlü olmaz. Arkamızda kimseyi bırakmayalım ki bizi takip etmesinler. Bir bakalım haritadan tekrar. Nereye gitmemiz gerekiyor? Şurada ama biraz yokuş gibi gözüküyor. Şurada bir yol var. O yolu kullanacağım. Arkadaşlar kestirmeden gitmeye kalkmayın. Buralar çok dik, yamaç yani. O yüzden biçerdöver ters dönerse göreviniz iptal olabilir. Ya da ne bileyim aşağı düşüp patlayabilir. Yine göreviniz iptal olacaktır. Baştan başlarsınız. Bu kadar yaptığınız her şey gider yani. O yüzden bu yolu kullanmanızda fayda var. İnerken de acele etmeyin. Arkamızdan kovalayan yok zaten. Herkese hakladık. Bundan sonra yapmamız gereken bu biçer döveri o yaşlı adamın çiftliğine, hangarına götürmek. Tam da karşımızda zaten fark ettiyseniz.
Man, you've brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the hooperdoo is ready.
Evet arkadaşlar, bu görevi de başarıyla tamamladık.
Just make sure you get that cash.
Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.